Bugünün günaydını kahvaltı masamızdan olsun. Güne başladım. Saat 10 gibi uyandım bugün. Videomu gece yükledim. Sabaha karşı yükledim. Umarım bol izlenmeleri olur. Her zamanki gibi kahvaltımızda çayımız var. Olmazsa olmaz. Biberli lorlu yumurtamız var. Zeytinimiz, köz biberimiz, domates, peynir, ekmeğimiz. Öyle bir kahvaltı hazırladık. Cumartesi kahvaltısı. Gün neler getirir, neler yaparım. Şu anda daha karar veremedim. Bir iki mutfak işimiz var. Onun seyrine bağlı. Zamanımızı alırsa günümüzü o şekilde artık değerlendireceğiz. Herkesin güzel bir hafta sonu olsun. Görüşürüz. Annemle gün içinde bir kahve molası verdik. Ben soğuk kahve içiyorum. Anneminki de klasik kahve. İşlerimize başlayacağız. Bakalım. Onun için biraz güç toplayalım dedik. Öyle işte. Yavaş yavaş başladık yapmaya bakalım. Dün marketten bamya almıştık. Onu ayıklayayım dedim. Akşam için bamya yapacağız. Bu arada bugün, dün söylemiştim videoda, göstermiştim. Tarhana yapacağız diye. Ona başladık. Hayırlısından inşallah. Biraz ondan kestik biberleri. Akşama da yemek olacak. Aslında var biraz yemeğimiz de. Şimdi bunu aldık. Yapmak lazım. Bozulmasın. Bir de bunu ayıklayayım dedim bir yandan. Ara verdim işte tarhanaya. Bamya'ya geçtim. Tavuklu yaparız.
İlk yaptığımız taranamızı açtık. Kurusun diye. Tarhana yapanlar bilir. Daha sonra da ovması var. Kuruyacak, bekleyecek. Hava güzel, sıcak gidiyor. Nemli değil fazla. Nemli değil daha doğrusu. Bugün başladık bakalım. Kurumaya bıraktık. Böyle açınca da hep elinin üstünde olması gerekiyor. Ellemek gerekiyor. Annem yaptı. Ellerine sağlık. Daha sonraki aşamaları da çekerim. Şimdi diğer taranamıza başladık. Bize yetmez çünkü burada olan tarhana. Kış için hazırlıklarımıza tam gaz devam. <laughs> Annemle yapmaya çalışıyoruz işte. Güzel oldu maşallah. İnşallah bu yaptığımız da güzel olur. Bakalım hak ederiz inşallah. <laughs> O gün yarın bakalım yapmaya çalışacağız. Taranamızı ovmaya başladık. Annem ovuyor daha doğrusu. Bugün telaşlı bir gün. Hiç uyumamış annem gece.
<laughs> Nöbet tuttum.
<laughs> Yetiştirmek için tavı kaçmasın diye. Yani biz öyle deriz. Hamurun kurumadan, fazla kurumadan bir an önce yapmaya çalışmış, yapmış.
Saat 12. Daha biz hiç oturmadık herhalde. Taranala uğraşıyoruz. Yeni kesilecek taranamız da var. Biberlerimiz var. Onun hazırlığındayız. Dün soğanlarını doğradım. Biraz kaynattık. Bugün diğer geri kalanına birlikte kaynatacağız. Öyle işte bugün pazar günümüz bu hafta sonu böyle geçiyor. Taranamızla geçiyor. Daha var burada görünen bir kısmı. Elediğimizde, serdiğimizde de gösteririm. Allah afiyetle yemek nasip etsin inşallah. Nazar değmesin. Maşallah, <laughs> subhanallah. Emekli bir iş. İzleyip yapan herkese kolay gelsin. Onların da emekleri hayırlı olsun diyelim artık. Bugünlük tarhana işimiz var. Daha kahvaltı bile yapmadık. Hemen bir çay içtik. Onunla idare ettik. İnşallah bitirelim, yetiştirelim. Serelim, kurusun, arkası gelsin. Yemek hazırladık. Tavuklu bamya yemeğimiz var. Bir de biz şaştım aşı diyoruz. Domat bastı deniliyor bir diğer adıyla. Ondan var. İşte biraz yoğurdumuz vardı. Köz biberimiz, ekmeğimiz. Böyle bir sofra hazırladık. Çok karnımız acıktı. Afiyet olsun bize. Annemle tarhana yaparken bir anda çıkma kararı aldık dışarıya. Bir iki ihtiyacımız da var. Onları alacağız. Hem de dolaşalım dedik, bir hava alalım dedik. Sıkıldık. Dün de çıkamamıştık. Değil mi? Dün çıkmadık anne. Evet. Dün işimiz vardı. Şimdi de var ama olsun, bir hava alalım dedik. Rüzgarlı, güzel. Görüşürüz.
Taranamızı eledik. Elemeye başladık. Bezin üzerine serdik. Daha var. Tam bitmedi. Vlogumu da burada kapatmış olayım. Yarın yeni bir vlogta tekrar görüşmek üzere. Görüşürüz.